SEVMEK KADAR ONU İFADE EDEBİLMEK DE ÖNEMLİ. Belki de bunun en iyi başarıldığı bir yere, Gümüşhane'deki bir köye misafir olacağız şimdi. Neden mi? İzliyoruz.
O isim orada ölümsüzleştiriliyor.
Kimi eşinin, kimi evladının, kimi torununun adını yazdırdı. Gizem, Kiraz, Eren, Özlem kalplere kazınan isimler çatılara da yansıdı.
Gelen gidenin dikkatini çeksin, görsünler, okunsun, bilinsin diye çatılara yazmışlar.
Kelkit'e bağlı Akdağ Köyü dev isimlerin yazılı olduğu bina çatılarıyla meşhur. Köydeki bu geleneği yirmi üç yıl önce balık restoranının çatısına kızının adını yazdıran Cevat Alkan başlatmış.
Köyümüzde benden sonra işte sekiz dokuz kişinin yazdığını biliyorum.
Şimdi köyde herkes eşi, çocuğu, annesi, babası bir sevdiğinin isminin yazılı olduğu bir çatının altında yaşıyor.
Çocuklar unutulmasın diye, evlerin onlara ait olduğunu bilsinler diye, yani dedelerin onlara karşı bir sevgisinin olduğunu anlamaları için öyle isim yazmışlar yani.